Sizler, ay. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Toca Boca zorla evlilik yapıyorum. Yani bu sefer eminim çok izlenecek. Yani eminim ya, bu sefer çok izlenecek bence. Bir şey ayarlamadım, direkt, direkt videoya geçtim. Yani tamam, o zaman başlayalım. Hmm. Sonra eve bir girelim ilk önce. Şimdi videoya başlıyoruz arkadaşlar. kırk yedi ay kırk sekiz saat olmuş. Nerede hazırlık değil mi? Tamam, hemen başlayalım şimdi. Yanlış odaya geldim. Bu arada kızın annesi babası öldü. Yani arkadaşlar burada alta yazmayacağım. Burada yaş şey böyle bilgisi var. Böyle yani böyle böyle yaşı küçükler, yaşı küçük olanlar izlemesin arkadaşlar. Çünkü böyle kötü bir şeyler, bir birazcık kötü bir şeyler var içinde. Yani şey falan var. Şiddet falan var birazcık. Ama çok acık var arkadaşlar. O yüzden yani böyle beş yaşında altı yaşında olanlar izlemesin. Çünkü böyle psikoloji, psikoloji falan bozulabilir. O yüzden diyorum. Sonra şimdi şöyle yapacağım. Tamam arkadaşlar. Şimdi başlıyorum. Hı. Tamamdır. Bu arada Atatürk kızı yaptım mı? İzlediniz mi? Bunu yapmıştım. Neyse. Şimdi şunu götürelim. Şöyle. Ay gündüz olmuş ya. Of. Neyse yemek hazırlayayım bari. Ay geldim. Aa, ev yanacakmış. Ben ilk önce kalktım ya. Of. Kapatmayı unutmuşum. Allah'tan ev yapmam yanmamış.
Ha? Şöyle şuraya böyle şuraya oturayım. Yemeğini yer. Ay yemeğimi de yiyeyim. Ay yedim. Hı. Bunu şöyle koyayım. Şimdi bulaşıkları yıkayayım. Bulaşıkları yıkar. Ha, tamam. Üstümü değiştireyim de biraz dışarıya çıkayım. Yukarıya çıkar. Ha. Söyle. Kankamı da arayayım gelsin ya. Benim telefonum nerede? Of. Şimdi telefonumu arayacağım ya. Ay buradaymış. Kankamı arayayım da çıkar. Ay birazcık kedi, ay köpeğimi seveyim. Ya kedimi ben, ay kedi diyorum ya. Köpeğimi ben çok seviyorum. Keşke ailem olsa, keşke ailem ölmeseydi de, babam annem ölmeseydi de, yaş, yaşa, ay <laughs> beynim durdu lan. Hı. Ölmeseydi de bunu sevebilseydim. Neyse. Ben buna şuraya da mamasını falan koyayım. Çok koyayım. Çok yiyorsun çünkü köpekçik. Öyle bakma bana valla. Ben gelene kadar zaten bunları bitirirsin bence. Neyse ben de kankamı alayım, arayayım. Kanka. Ay açıldı sandım ya. Kanka efendim kankam. Ya bugün bir kafeye gidelim mi? Kafeye. Tamam giderim. Tamam giderim. Hadi o zaman ben hazırlanıyorum çıkarın. Bana sen diyorsun. Hazırlanıyorum diyorsun. Ya hadi ya uzatma. Uf. Kapatır. Şunu şuraya koyayım. Heh. Üstünü değiş. Heh. Şu kapıyı da kap, kapa, kapıyı diyorum ya. Ya da bu kıyafeti giymeyeceğim. Üstünde yeniden. Tamam oldu. Söyle. Saçımı tarayayım söyle. Ha. Makyaj falan yapayım.
Yarı oje falan süreyim. Şimdi şunu süreyim. Hı. Tamamdır. Çok güzel oldu. Hı. Hı. Hem şöyle. Hı. Şöyle. Parfüm de sıkayım. Hı. Ne? Hmm. Ay şok olmaksa şimdiden ay, telefonum çalıyor. Bu arada şey değiştirmiş. Um, hmm, hem telefon şeyini değiştirmiş. Kankam arıyor. Kankam. Canımın içi gelmedin değil mi? <sighs> Yok evdeyim daha kanka. Gelsene. Bak ben burada bekliyorum, bekliyorum bak. Bekliyorum ben burada bekliyorum. Şaka yaptım kanka, kapının önündeyim. Ha tamam. Ben geliyorum. Ay. Ben mal mıyım ya? Hıh geldim. Kapıyı şöyle açayım. Hah. Gider. Of kapının önündeyim dedim. Kapının önünde, önündeyim dedim. Baktım kapının önünde yok, şimdi gelmedi.
Geldim geldim. Ay bu değil. Geldim geldim kanka. Ya kapının önüm, önündeyim dedin. Gittim baktım kapının önünde değilsin. İlk defa bir geç kalmışım kanka. Abartma istersen. Abartma yani. Abartma lütfen, abartma. Ay ben de gideyim artık. <laughs> O adamın sesi neydi? O adamın sesi neydi ya? Evet kanka. <laughs> Oğlum gülme şey nerede lan? <laughs> Değil bir dakika. <laughs> Ha, kanka öyle gülmenin de işte bir sıkıntısı olmuş olabilir. O da doğru. Kanka ya. Hani arkadaşlar demiştim ya. Hmm, böyle böyle beş yaşındakiler falan izlemişsin demiştim ya. Ben ona böyle şeyli bir video yapacaktım. Şimdi vazgeçtim. Bir dakika, kedi uyuyor. Her zaman yaptığım şey yapacağım. Kedi uyuyor da. Hav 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 hav. Tamam, kediyi de korkuttuktan sonra. Ben neden bunu yapıyorum bilmiyorum ama neyse. Neyse devam edelim. Kankam. Ee, kanka beynim durdu. Makarna sipariş ederim mi? Tamam. Garson! Garson. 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 Geldim, bağırma be kadın. Geldim hanımefendi. Ne isterdiniz? Sen ilk önce bana kadın mı dedin? Yo. Neyse, ne isterdiniz? Ben ben ne isterdim? Bakayım menüye. Menü getir. Bizim menülerimiz burada, ay, bizim menülerimizi göstermiyoruz. Böyle gelip de bakabilirsiniz. Allah'ım nereye ya çattık lan biz? Allah'ım nereye geldik lan biz? Göstereyim. Makarnamız var. Siz yoksa alkol mu içiyorsunuz? Neyse. Ben bir şey almayı bilmiyorum. Vallahi yeni geldim. Ya sabır ver ya. Çekil, ben yaparım. Kendime hamburger yapacağım. Hah.
Ben kendime sandviç yapacağım. Ya burada ekmek de yok ya. Bu mutfak kafayı yiyeceğim ya. Uf. Allah'ım inşallah patates vardır. Oh be, bir defa bir şey varmış. Neyse şunu yapayım bari. İsmini şu anda bilmiyorum ama neyse. Hanımefendi. Anına Allah. Efendim. Efendim. Bunu koparttınız ya. Efendim. Konuş artık. Şey. Ya ne şey, konuş ya. Ee, sizi işe alabilir miyiz? Neden acaba? O sırada Doraf. Sizi işe alabilir miyiz? Neden? Neden? Neden bıraktın beni? Neden? Çok çok iyi yemek yapıyorsunuz. Yap bir. Anana. Gökler, göklerde kartal gibiydim. Kanatlarımdan vururdum. Oha lan. Oh my god. Oh my god. Daha yeni öğreniyorum bu arada. Göklerde gökler gibiydim. Kanatlarımdan gökler oldum. Göklerde gökler gibiydim. Kanatlarımdan kanatlandım. Üzerinde bir de alkol. Oh no. Neyse. On sayfamda. Lütfen garson. Lan garson niye? Artık ben çalışıyorum sanki burada. Kankişko nerede kaldım bu arada? Kanka yemeği ben yaptım. Niye? Niye?
Ne? Ne? Ya çatalı bıçağı bırak ya. Bana para ver, bana para ver. Kanka ben sana yemek hazırlayayım. Yok. İstemez. Git. Git peşimi bırak. Senin aşkın. Uf. Uf. Kendi en sevmediğim, gerçek hatta en sevmediğim yemeği yaptım. Fotoğrafımızı sakla. Ne sorun olmasın. Hmm. Bıçak lazım bana. Ya ben buraya bir daha gelmem ya. Özellikle kankişkomla. Oh. Şunu şöyle yapayım. Kendimden vazgeçemedim. Git, git peşimi bırak. Senin aşkın bana bir tuzak. Bir kez olsun kendimden vazgeçemedim. Din din git peşimi bırak. Senin aşkın bana bir tuzak. Git bir kez olsun kend. Git peşimi bırak. Senin aşkın bana bir tuzak. Git bir kez olsun kend. Vazgeçemedim. Ya ben de elimde yiyeceğim ya. Yere düştü. Neyse öpüp yiyeyim bari. <laughs> Ay üfleyip yiyeyim bari. Sabır ver. Tamamdır. Yiyebilirim şimdi. Abi. Love love. Fotoğraflar gidiyormuş ya. Çekip gidin kardeş.
Oha, çok yakışıklıymışsın saçlarından. Bence kahverengi var ya. Tam bana göre ya. Bence sarı, bence kahverengi, bence sarı, bence kahverengi, bence sarı, bence kahverengi, bence sarı, bence kahverengi, bence sarı.
Okuyor, bakıyor musun?
Neye? Neye? Okuma yapıyorum. Ananı. Tam tablet düştü. Hiç okuma yapıyor sanıyordum. Tabletimin şarjı üç ay beş. üç ile beşin sadece iki fark var ama neyse. Hmm. Oğlum su kız çok güzel. Su kızlar çok güzel değil mi? Evet, çok güzel. Su var ya mavi saçlı. O çok güzel ya, mavi ve mor saçlı. Çok güzel bence. Bence sarı daha güzel. Sarı. Ha, mavi. Saçları renginden şey yapıyorum arada. Mavi mor, sarı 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 mavi mor. Neyse. Garson. Kuşlar ne olur beni de alın. Efendim. Ya da bir şey yemeyeceğiz ya. Bir... Of. Kanka numarasını arak. Tamam. Bak. Kusunu suna vereceğim. Kanka ben bir su içmeye gidiyorum. Kanka ben bir su içmeye gideyim. Ay. Ya romantik bir şey yapacağız burada, elinde tabak var ya. <laughs> Ya ne yapıyorsun ya? Üzerime ka ay içecek döktün. Döktün. Peki benim yapı uzatmam. Ya özür dilerim ya. Oo. Ya.
O o o kanka o abartma. O kanka o abartma ya bir git. Neyse ben gidiyorum. Ben ne yapacağımı unuttum kanka. <laughs> Kanka ben ne yapacağımı unuttum. O kanka o o. O kanka o o. Her şeyden tekrar diyorlar bunlar ya. Dur. Garson, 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 son, garson, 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 garson. Ne var? Ne var? Bak. Ay. Ne var? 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 Ya tamam ya, bir şey yok. Ben unuttum diyeceğimi. Sıfır. Ben çıkıyorum bu işten ya. Uf, git ya. Garson, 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 garson. Ne, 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 ne? Biz gidiyoruz. Ne yapayım gidelim. Para. Para istemiyor. Para vermeyin yeter ki gidin ya. Aa, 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 ıı. Senin sesini ben. Neyse ya. Giderler. Arkadaşlar bilmiyorum. Bu arada bu sarı saçlı yani Mira'nın arkadaşım. Arkadaşım şey yaptım. Ee, ne yaptı ya? Arkadaşım ki, kedi istiyormuş ya da köpek. Tamam mı? O yüzden evcil almaya gelmişler. Yemeğe gelmişler de. Ha, tamam. Böyle burada yılan falan da varmış. Ama tabii ki de yılan olmayacakmış. Şurada var. Yani. Ay kanka çok güzel kediler var, köpekler var. Evet kanka. Ay. Neye bastım kanka? Ben neye bastım kanka? <sighs> Ben fenalık geçiriyorum. Ben fenalık geçiriyorum. Kanka ilk önce saçım boka değdi fark ettim. Aa! Aa!
Aa. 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 Ne oluyor burada? Kanka her yeri kaçak. Neyse para da vermiyorum. Direkt buna kaçak. Hmm. Kankam benim canım. Kankam ya da almayalım ya. Boşu boşuna geldik o zaman kanka. Olur yazarım yazarım. Yazarım. Bunlar lise bire gidiyorlarmış, tamam mı arkadaşlar? Ay lise ikiye gidiyorlarmış ya da. Arkadaşlar ya. Yanlış Allah'ım ya. Lise bire gidiyorlarmış arkadaşlar. Burada ben tabletimi daha güncellemedim. Ay tabletim diyorum ya. Şey Toca Boca'yı daha güncellemedim çünkü bütün oyunları silmem gerekiyor. Ve İslam'ı silsem oluyor ama İslam'ı da silemem yani. Böyle. Ben İslam'ı diyorum böyle İslam diyorum. Söyleyemiyorum çünkü İslam konuş artık. Ne zaman konuşabileceğim acaba? Videomuz bu kadar da abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.